One place, blocktube dot T V.
Gün salı, saatler sabah onu gösterirken Asya'dan gelen haberler kripto masasını yine hareketlendirmiş durumda. The Block'ta yer alan habere göre Güney Kore'de stablecoin'ler için hazırlanan yasal çerçeve ciddi bir kilitlenmeye girmiş durumda. Hükümet stablecoin'leri ödeme sistemlerine entegre etmek isterken Merkez Bankası para politikası ve finansal istikrar riskleri konusunda net çekinceler koyuyor. Sonuç olarak sektör net kurallar gelsin diye beklerken düzenleme süreci şimdilik askıda kalmış görünüyor. Bu tablo bize şunu hatırlatıyor. Stablecoin'ler sadece kripto dünyasının değil, doğrudan ülkelerin para sistemlerinin de konusu haline geldi. Düzenleme netleşmediğinde inovasyon yavaşlıyor ama kontrolsüz bırakıldığında da risk büyüyor. Dengeyi kurmak kolay değil. Sence stablecoin'ler gelecekte devlet destekli bir yapıya mı evrilecek? Yoksa özel projeler baskın kalmayı başaracak mı? Şimdi sabah temposunu biraz yükseltelim. BlockTube nokta T V'de ritim devam ediyor. Kulaklarını müziğe bırak.
Like the